F vitamini vücudumuzun pek çok hayati fonksiyonunda rol oynayan esansiyel yağ asitlerinden oluşur. Bu vitamin özellikle hücre zarlarının yapısını koruyarak cilt sağlığını iyileştirir ve inflamasyonu azaltır.
Herkese merhabalar. Bugün sizlere F vitamininden bahsetmek istiyorum. F vitamini vücudumuzun pek çok hayati fonksiyonunda rol oynayan önemli bir vitamindir. F vitamini aslında bildiğimiz var olan bir vitamin değil, omega üç ve omega altı yağ ailesinin bir üyesidir. Esansiyel yağ asitlerinden oluşur ve biz F vitamini vücudumuzda üretemiyoruz. Dışarıdan besinler yoluyla alıyoruz. Peki F vitamini ne işe yarar? F vitamini kalp sağlığının korunmasında, hücre yapısının onarılmasında, yine aynı şekilde vücudumuza aldığımız oksijenin verimli olarak kullanılmasına, büyüme ve gelişmeye katkı sağlar, genç kalmayı sağlar ve aynı zamanda F vitamini zayıflamaya da yardımcı olan bir vitamindir. F vitamini eksikliğinde ne gibi durumlarla karşılaşabiliyoruz? F vitamini eksikliğinde zihinsel yaşlanma, cilt kuruluğu, saç dökülmesi, egzama, sivilcelenme gibi olumsuz durumlarla karşılaşabiliyoruz. Peki biz F vitaminini hangi besinler yoluyla elde edebiliriz? Ceviz, badem, zeytinyağı, ayçiçek yağı, mısır özü yağı, avokado, keten tohumu, keten tohumu yağı ve chia tohumu gibi besinlerden F vitamini elde edebiliriz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.
Aklınıza takılan, merak ettiğiniz tüm soruları yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz. Uzman doktorlarımız tüm sorularınızı cevaplayacaktır.